Coşkulusun bugün.
Aa, coşkulu olmaz mıyız? Sizi, sizin buraya katıldığımda her zaman ben coşkulu oluyorum.
Eksik olma, iyi ki varsın. Şimdi etlerimiz var önümüzde. Güzel, canlı, taze etler.
Evet.
Şimdi öncelikle hangisini yapacaksın?
Şimdi öncelikle en uzun süreci için kavurmayı yapacağız. Kavurmamızı güzel bir şekilde temizleyip doğrayacağız, atacağız. Ondan sonra da diğerlerine geçeceğiz yavaş yavaş.
Şimdi kasaba gittik, kavurmalık et yapacağız. Kasabımızdan ne istiyoruz özellikle?
Kasabımıza geliyorsunuz. Öncelikle Tayland şefi sizi karşılıyor.
Heh.
Hoş geldiniz diyorum.
Hadi bakalım.
Şimdi şöyle e, kavurmalık bir et alacaksak kavur, kavurmalı etin önemli olan bölgeleri çok önemli. Mesela sokum kısmı az yağlı olduğu için artı bir yağ olması gerekmiyor.
Şimdi kuzu etinden mi yapıyorsun, dana etinden mi yapıyorsun?
Bu dana etinden yapıyorum. Muhteşem size dana etinden yapacağım.
Sokum eti mi isteyeceğiz?
Evet, sokum eti isteyeceğiz. Ve bunu bir güzel bir şekilde temizleyeceğiz. Hiç sinirleri olmayacak.
Biz temizlenmiş alalım tabii.
Evet, temizlemiş alacağız. Ben burada temizliyorum ki insanlar görsün nasıl bir et aldığımızı.
Onun için ince uçlu keskin bir bıçağa ihtiyacımız var.
Kesinlikle.
Bu et doğradığımız ekmek tahtasında, doğrama tahtasında sebze doğramayalım yıkamadan, onu da belirtelim.
Evet, genelde şimdi zaten artık kasaplarda şey yasaklandı, tahta yasaklandı. Artık tabii tabii.
Restoranlarda da yasaktır. Tahta kaşık da yasaktır mesela.
Evet, artık daha çok şeylerde e, plastik, plastik kütüklerde daha sağlıklı, daha hijyenik.
Aynen öyle.
Görüyorsunuz etlerimizi temizledik.
Evet.
Şimdi,
Sen eti alınca yıkamayı tavsiye ediyor musun? Kavurma yapmadan önce. Et yıkanır mı?
şimdi şöyle et yıkanmaz. Ama şimdi eğer ki şimdi şöyle iki türlü kavurma var. Bir halk dilinde bizim evde kullandığımız kavurma var. Bir de marketten aldığımız kavurmalar var. Şimdi marketten aldığımız kavurmaları eğer ki market gibi yapacaksak onu bir şekilde öncelikle but etinden hiç kullanılmaz. Gerdan ve de dana döş kullanılır. O eti de şimdi şöyle yıkanıp daha sonra uzun süreli pişiriliyor. Bir de yağ, yağ da var içerisinde. O zaten uzun süreli pişirecek diye lifli olduğu için birbirine, birbirine kenetlenecek, yani dağılacak. Dağıldığı için de sonra onu bir kaseye alıp pres yapıp vakum şeklinde kareler görüntüyü öyle veriyor.
Güzel ama biz ondan yapmıyoruz tabii.
Tabii tabii biz halk dilinde kavurma yapıyoruz.
Biz şu an evet. Hani Kurban Bayramı yapılınca hazırladığımız kavurmadan mı yapıyoruz?
Evet, ondan yapıyoruz.
Böyle bir pirinç pilavı yapar, üzerine kavurma, sonra böyle bir kaseyle ya da şeyle çeviririz ya.
Evet.
Şekilli güzel şeyler var şimdi böyle aparatlar.
Aa, şimdi biz aynısını yapacağız. Diyecekler ki zaten biliyorsunuz ette önemli olan şey nedir? Renk. Şuraya bakar mısınız?
Çok güzel, taze, kanlı canlı, yumuşacık.
Taze ve yumuşak.
Hepsi aynı ebatta doğramaya özen gösteriyoruz.
Evet.
Sen çok çok ufak ufak değil, çok büyük de değil, orta boy doğruyorsun şu anda.
Kesinlikle. O zaten pişince de kendi şeklini alacak.
Piştikçe küçülecek çünkü.
Evet.
Sonra baharat ne kullanacaksın? Buradakiler ne için?
Şimdi şöyle, zaten biliyorsunuz kavurmada baharat gerektirmiyor. Deniz tuzu, bir de karabiber, hafif karabiber. Bu da hamburger kıymamız. Biliyorsunuz hamburger kıymasının özelliği dana döş ve orta yağlı olması.
Onu sonra konuşacağız. Hiç kafamızı karıştırma sen.
Tabii ki. Tamam, karıştırmıyorum.
O onların baharatı. Biz şimdi kavurma için özellikle bu karabiber ve deniz tuzunu kullanacağız.
Evet. Evet. Bir kilo kavurmalık et için on gram tuz, sekiz gram da karabiber.
on gram da bir çay kaşığı biraz tepeleme hali.
Evet.
Altısı silme oluyor çünkü.
yüz elli gram da dana döş, dana kavram yağı.
Tuzunu ne zaman atacaksın ete?
Tuzu mu en sonunda?
En son.
Evet.
Çünkü sertleşir derler. Sen katılıyor musun ona?
Ya aslında e, herkes genel anlamda öyle söylüyor ama bence sertleşmez. Çünkü o biraz şey, psikoloji.
Öyle midir diyorsun?
Evet.
Hani suyunu içerisinden bırakıyor, onun için çok yumuşak yumuşak olmuyor tuzdan dolayı deniliyor.
Şimdi o yüzden biz zaten deniz tuzu kullanıyoruz. Deniz tuzu zaten ete işlemiyor. Dışında devam ediyor.
Harika. Sen bunda başka bir soğandır muandır hiçbir şey kullanmayacaksın.
Hiçbir şey kullanmayacağım.
Saf et kullanacağız.
Saf et kullanacağız.
Tavamızın sıcak olması ya da tenceremizin sıcak olması mı gerekiyor?
Kesinlikle.
Yağını koyacağız, kızdıracak mıyız?
Yağımızı koyacağız, kızdıracağız ve şıkır şıkır fıkır fıkır bir kavurma yapacağız.
Ateşi nasıl olacak peki?
Harlı ateş.
Ne zaman kısacağız?
Şimdi şöyle pişmeye yakın kısacağız. Bu sefer de buharında yumuş, yumuşacık pamuk gibi bir et olacak.
Şöyle hafif köpürür köpürür gibi olur ya, değil mi? Üstü böyle bir baloncuk baloncuk olur, o noktada kısmak lazımdır.
Evet evet.
Doğru mudur?
O noktada kısacağım zaten.
Bu da etrafındaki yağı.
Kendi yağı.
Şimdi yağsız da kavurma eti olmaz.
Olmaz.
Bana göre yağsız et olmaz da.
Ya şimdi şöyle, genelde insanlar hani yağ derken artık tereyağı, margarin yağı kullandığı için aslında bu etlerin kendi yağı faydalı.
Tabii.
İnanılmaz güzel. Zaten kavurmayı farklı kılan kendi yağı.
Aynen öyle. Bir çöp şiş yapacaksak, bir ciğer yapacaksak biraz yağlı olmasında ya da köfte yapacaksak biraz yağlı olmasında fayda var. Man- margarini önermiyoruz tabii.
Evet, önermiyoruz.
Artık çok da kullanmıyoruz. Pasta börekte kullananlar var ama genelde böyle hakiki zeytinyağı ve tereyağı tavsiye ediyoruz.
Şimdi önce yağımızı atıyoruz içine.
Evet. Ocağın altını açtık mı?
Açtık ocağımızın altını. Hatta daha büyük altını açalım.
Şöyle.
Evet. Bir kova.
Başka yağ koyacak mısın kendi yağından başka?
Başka yağ koymayacağım. O biraz bekleye duracak. Birazdan da kavurmamızı koyacağız.
Birazcık et derisi, o yağı birazcık pişecek.
Kesinlikle biraz pişecek. O biraz onu biraz karamelize edeceğiz. Çünkü onun kendi yağı biraz karamelize olduktan sonra eti atacağız. Çünkü eti sonrasında akabinde eti attığımızda o yağ erimeyecek. Çünkü etin etrafında karışmış olacak.
Güzel. Peki su koyar mısın birazcık?
Su koymayacağız. Çünkü bu şöyle yağla orantılı, et yağla orantılıysa suya gerek yok.
Hiç gerek yok bence de.
Hiç gerek yok.
Etin kendi suyuyla ilk önce suyunu bırakacak, sonra o suyunu çekecek, pişmiş demektir diyorsun.
Şete bakar mısınız? Hiç sinir var mı?
Yok. Zaten belli renginden yumuşacık, lokum gibi.
Ve genelde de genelde de hepsi aynı.
Hepsi güzel. Buna pilav yapacak mısın?
Evet. Pilav da yaparım.
Yapalım yani bu böyle şimdi.
Aa, aşk olsun, yapmaz mıyız?
Değil mi yani?
Tabii tabii.
Yanında da bir ayran yaparız. <laughs> Mevlüt gibi oldu mu değil mi?
Aa, yaparız. <laughs>
<laughs> Öyledir ya çünkü. Pilav üstü. O ne? Sen ne yaptın?
Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum.
Bir heyecan yaptı ya.
<laughs>
Çok hoşsun. Heh. Süpersin. Biz yağımızı güzelce orada pişirelim.
Bir hatayla.
Sonrasında etimizi atacağız ve güzelce pişireceğiz. Bu arada sana döneceğiz.
Tabii tabii.
Ara ara göreceğiz zaten.
Tamam.